Selam, hoş geldin. Ben Feyza. Bugün akışkanlık ve hafiflik akışı ile karşındayım. Seri yapıyorsan bugün 4. günümüzdeyiz. Akış her seviyeye uygun. Ortalama 20-30 dakika kadar sürecek. Yanında blok ve minder bulundurabilirsin. Hazırsan gel ve başlayalım. İlk önce bağdaşta başlayacağız. Bağdaşa gel. Nefes sadece burundan olsun. Bağdaşa rahat bir şekilde yerleştikten sonra burada yan beden esnetmeyle akışa başlayacağız. Yan beden esnetmeyi geçişli yapacağız. Önce bir beni izle, sonra birlikte başlayalım. Eli sağ tarafa getirdikten sonra, zemine koyduktan sonra sol kolu yukarıya uzuyoruz ve buradan sol kolu önden geçirip sol tarafa getirip bu sefer sağ kolla yukarıdan uzama haline geliyoruz. Tekrar geriye dönüp bu sefer sağ kolu önden getirip sol kolla yukarıya uzama haline geliyoruz. Burada bu şekilde bir akış halinde yan beden esnetmeyi yapacağız. Şimdi sağ elini yerleştir zemine. Sol kolla yukarıya uza, nefesini al. Verirken önden dolanarak gel sağ, sol tarafa doğru. Nefesini alırken aç göğsünü. Nefesini verirken önden gel. Nefesini alırken aç göğsünü. Bunu kendi nefes hızında devam ettir. Nefesini verirken ön tarafa doğru gidiyoruz. Nefesimizi alırken açılıyoruz. Son bir tur daha yapalım. Yavaşça merkeze gelelim. Buradan masaya geçebiliriz. El ve ayak parmakları, diz ve kalça aynı hizada. Kedi inek yapacağız ama normalden biraz farklı olacak. Kalçayı topuklara yaklaştır. Nefesini al. Verirken sırtı kabart, omuzlarını el bileklerini geçsin. Nefesini al, sırtı çukurlaştır, bakışları gönder yukarıya ve kalçayı topuklara indir. Nefesini verirken sırtı kabart. Nefesini alırken bakışlar yukarıya, sırtı çukurlaştır, kalça topuklara. Nefesini verirken sırtı kabart, omuzlar el bileklerini geçsin. Al nefes, kalça topuklara birkaç tur yine kendi nefesinde devam ettir.
Bir tur daha yapalım. Ve masaya gel, sabit kal. Ayak parmak uçlarını mata tak, dizleri kaldır, kalçayı gönder yukarıya aşağı bakan. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yap önce. Sabit kal şimdi. Nefesini alırken sağ bacağı yukarıya gönder. Nefesini verirken sırtı kabart, ayağını iki elin arasına yerleştir. Burada yüksek hamleye nefes alırken açılacağız. Sağ diz bükülü, sol ayak parmak uçların matta, kollarla yukarıya uzama halindesin. Bir nefes al. Verirken ikinci savaşçıya açıl. Sol dizi devir matın kısa kenarına, iki topuk aynı hizada, sağ diz bükülü, bakışlar sağ elinden ileriye doğru. Nefes al. Sakince ver. Sağ avuç içini çevir yukarıya doğru, nefesini al. Verirken ters savaşçıya gel. Nefes al, tekrar ikinci savaşçı, avuç için yukarıya dönük. Nefesini ver, ters savaşçı. Al nefes, tekrar ikinci savaşçı. Nefesini ver, ters savaşçı. Nefesini al, tekrar merkeze gel. Buradan sağ dirseğini sol dizinin üzerine yerleştir. Sol kol yukarıya, yan açı pozu. Burada kalabilirsin. Belki sağ avuç içini zemine doğru getirebilirsin. Sağ ayağının hemen yanına. Ama burada omzuna çökme. Rahat hissetmezsen hemen geri dön. Bir nefes daha al. Sakince ver. Yavaşça merkeze gel. Ellerini mata getir. Sol ayak parmak ucunu mata tak. Sağ bacak geriye plank. Nefesini al. Verirken tüm bedenini indir mata. Al nefes. Açıl buradan kobraya, dirsekler hafifçe bükülü olabilir. Ver nefes. Ayak parmaklarını tak. Kalça geriye, aşağı bakan. Nefesini al. Sakince ver. Bu defa nefes alırken sol bacak yukarıya gitsin. Nefesini verirken getir ayağını iki elin arasına yerleştir. Nefes al. Yüksek hamleye geç. Ver nefes. Nefesini al. Verirken buradan ikinci savaşçıya geç. İkinci savaşçıya yerleş iyice. Nefesini al. Sakince ver.
Sol avuç içini çevir yukarıya doğru, al nefes. Verirken ters savaşçıya gel. Nefesini al, ikinci savaşçı. Nefesini ver, ters savaşçı. Tekrar nefes al, ikinci savaşçı. Nefes ver, ters savaşçı. Nefes al, ikinci savaşçı. Ve buradan dirseği bacağın üstüne yerleştir. Sağ kolu yukarıya uza, yan açı. Burada kalabilirsin. Belki sol elini hemen ayağının yanına zemine yerleştirebilirsin. Bakışlar yukarıya doğru. Nefes al. Sakince ver. Bir nefes daha al. Verirken merkeze gel. Avuç içlerin mata gelsin. Sol bacak geriye plank. Nefesini al. Verirken tüm bedenini indir mata. Al nefes, kobraya açıl. Ver nefes, aşağı bakan. Buradan adımlayarak minik minik ellerin arasına doğru gel. Nefes al, yarım yol açıl, sırt düz. Nefesini verirken bacaklarını kapan, dizler hafifçe bükülü olabilir. Al nefes, uza kollarla yukarıya. Ver nefes, elleri kalp merkezinde birleştir. Sağ ayağınla mata köklen, sol ayak tabanını kaldır mattan, dizi bükerken bacağını öne doğru getir. Nefesini al. Verirken bacak geriye gitsin, üçüncü savaşçı. Sol bacak kalçayla aynı hizada olmaya çalışsın. İki kalçan aynı hizada olmaya çalışsın. Göğsünde hafif bir açılma var. İleriye doğru bir nefes al. Verirken sol ayak tabanını geride zemine yerleştir. 45 derece açıyla ve nefes al. Uza kollarla yukarıya, birinci savaşçı. Ver nefesini. Ellerini geride ör. Nefes al, aç göğsünü. Nefesini verirken yavaşça başını sağ iç bacağına doğru yaklaştırarak zemine doğru yaklaştırmaya çalış. Burada dikkat et, sağ tarafa doğru açılmasın kalçan ve bacağın, başını zemine doğru yaklaştırmaya çalışıyorsun. Derin bir nefes al. Sakince ver. Ve elleri çöz. El parmak uçlarını getir zemine. Sol ayak parmak uçlarını mata tak ve kaldır bacağı tekrar. Bu sefer destekli üçüncü savaşçıdayız. Nefesini al. Verirken getir sol ayağını sağın yanına. Yarım yol açıl. Al nefes. Verirken bacaklarını kapan. Al nefes. Kollarla uza yukarıya. Ver nefes. Elleri kalpte birleştir. Sol ayağınla mata köklen. Sağ ayak tabanını kaldır. Diz bükülü al nefes. Verirken sağ bacağı gönder geriye, üçüncü savaşçı. Kalçaların aynı hizada olmaya çalışsın. Sağ ayak parmak uçları sana çekili. Nefesini al. Verirken ayağını yerleştir geride mata 45 derece açıyla. Al nefes. Uza kollarla yukarıya, birinci savaşçı. Ver nefes.
Şimdi elleri hemen kalçanın gerisinde ör. Nefesini al, aç göğsünü. Verirken yavaşça öne doğru kapanacağız. Başını zemine yaklaştırmak istiyormuşsun gibi kapan. Dikkat et, sol kalçan bacağın yan tarafa açılmasın. Nefesini al. Sakince ver. Ve elleri çöz yavaşça. Getir el parmak uçlarını mata. Nefesini al. Sağ bacak geriye havaya doğru gitsin. Kalçanla aynı hizaya gelecek şekilde. Nefesini al. Verirken sağ yanı solun yanına yerleştir. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, kapan bacaklara. Al nefes, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve elleri bedenin yanına bırak. Dağ duruşuna gel. Ve nefes alırken tekrar uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken bacaklarına kapan. Al nefes, yarım yol açıl. Nefesini verirken eller mata gelsin ve sol bacak geriye gitsin. Nefesini alırken sağ kolla yukarıya açılmanı istiyorum. Burada bu şekilde kalabilirsin ya da ters skandasanayı deneyebilirsin. Ters skandasana için sağ ayak parmak uçlarını matın kısa, kısa kenarına çevirirken sol ayak tabanını da mattan kaldırıp ayağının yan tarafını mata deviriyorsun. Ve sağ kolunu yavaşça matın gerisine doğru gönderiyorsun. Bu şekilde ters skandasanada kalabilirsin. Veya dediğim gibi twist'te kalabilirsin. Derin bir nefes al. Sakince ver. Burada yan bedenin esniyor, sağ kalçan esniyor. Bir derin nefes daha. Verirken ters skandasanaya geçtiysen merkeze gel. Twist'teysen de merkeze gel. Avuç içlerini matta, sol bacağı getir sağın önüne. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken bacaklarına kapan. Al nefes, tekrar el parmak uçlarına gel, yarım yol açıl. Nefesini verirken sağ bacak geriye gitsin bu defa. Nefesini alırken sol kolla uza yukarıya. Yine burada twist'te kalabilirsin veya diğer taraftaki gibi ters skandasanaya gelebilirsin. Burada sağ el bileğinin hemen üstünde bir acı hissedersen sol elinden yardım alıp şöyle sağ elini birazcık ileri yürütüp o şekilde de ters skandasanada kalabilirsin. Nefesini al. Sakince ver. Bir nefes daha al. Verirken hep birlikte merkeze gelelim. Ve sağ ayağımızı solun yanına getirip merkeze gelelim. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, kapan bacaklarını. Nefesini al, el parmak uçlarını mata gelsin. Nefesini verirken bacaklar geri aşağı bakan. Nefesini al. Sakince ver.
Buradan omuzlarını el bileklerinin üzerine taşı, plank, al nefes. Verirken tüm bedenini mata indir. Dirseklerine gel. Burada Sphinx yapacağız ama yarım kurbağada Sphinx yapacağız. Sağ bacağını yan tarafa doğru aç. Dizini bükerek sağ ayak parmak uçların sana doğru çekili olsun. Ve dirseklerindesin. Bakışların hafifçe ileriye doğru, omuzlarına doğru kulakların inmesin, dikkat et. Nefes alıp vermeye devam et. Sağ elini kaldır mattan. Matın ilerisine doğru yerleştir avuç içini. Sol kolunu sağın altından geçir ve başını sol tarafını mata indir. Burada şimdi twist'e gireceğiz. Yavaşça sırt üstüne doğru dönerken sağ kolunu da sağ tarafa doğru açarken sol elini şöyle sağ bacağından tutup twist'e girebilirsin. Burada iki omzunu da mata doğru getirmeye çalış. Sağ omzun havada kalacak. Onu düzelt ve sırt üstü yaptığımız twist'teki gibi aynı şekilde o twist'e gel. Sağ dizin havaya kalkacak. Hiç sorun değil. Sağ omzun matta olmaya çalışsın. Sağ kolun da yan tarafa dümdüz bir şekilde açık. Birazcık twist'te kalacağız ve diğer tarafı yapacağız. Buradan geri döneceğiz. Sağ kolunu şöyle başının üstünden bir yarım daire çizermiş gibi getirip yan tarafa doğru getir ve tekrar yüzüstü uzanışa geldik. Dirseklerindesin. Sağ bacağı geriye dümdüz gönder ve sol dizini bük. Bu sefer yan tarafa doğru getir. Sol ayak parmak uçların yukarıya bakıyor. Sphinx kollardayız ve yarım kurbağadayız. Bakışların hafifçe ileriye doğru olabilir. Omuzlarına çökme. Yine twist'e geçeceğiz. Sol kolunu kaldır, elini hafifçe ileriye doğru götür. Sağ kolunu solun altından geçir. Sol kolunu şöyle başın üstünden yan tarafa doğru açarken sırt üstü twist'e geçiyoruz. Sol omzunu mata getir. Sağ elini bacağın üzerine getirebilirsin. Yine twist'teyiz.
Derin nefes alıp vermeye devam et. Bir derin nefes daha al. Verirken bu defa geri dönmeyeceğiz. Sırt üstü uzanışa geçeceğiz. Yavaşça sırt üstü uzanışa gel. Bacaklarını çek kendine ve sarıl bacaklarına. Sağa sola doğru minik minik sallan. Nefesini al, başını kaldır. Dizlerine yaklaştır. Tut nefesini. Verirken bırak bacaklarını ileriye gitsin. Kollarını bedenin yanına bırak. Biraz şavasana'da rahatlayalım ve dersi bitirelim. El ve ayak parmaklarını oynat minik minik. Dizlerini bük, ayak tabanlarını mata getir. Bir tarafından doğrularak rahat ettiğin bir oturuşa gel.
Elleri kalp merkezinde birleştir. Derin bir nefes al. Sakince ver nefesini. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Ayrıca bildirimlere de basarsan yeni video yüklendiğinde sana bildirim gelir ve daha rahat yeni videolara ulaşabilirsin. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.